Başkent Üniversitesi Adana Özel Başkent Okulları Ortaöğretim Okulları öğrencileri düzenlenen törenle mezun olmanın mutluluğunu yaşadı. Öğretmenlerinin eşliğinde kortej yürüyüşüyle tören alanında yerlerini alan mezun öğrenciler mutlu oldukları kadar heyecanlıydı. Onları tribünden izleyen aileler de mutlu ve gururluydu. Tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Başkent Üniversitesi Adana Özel Başkent Okulları Genel Müdürü Meltem Çaylaklı, konuşmasına başlamadan önce Başkent Üniversitesi Kurucusu ve Yönetim Üst Kurulu Başkanı Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın tebrik mesajını okudu.
Sayın Profesör Doktor Mehmet Haberal'ın bizlere gönderdiği mesajı sizlerle paylaşmak istiyorum. Sayın Meltem Çaylaklı, Adana Başkent Okulları Kurucu Temsilcisi, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş Eğitim ve Öğretim Yılı Başkent Fen Lisesi ve Başkent Koleji Anadolu Lisesi mezunlarımızın mezuniyet törenine davetiniz için teşekkür ederim. Değerli öğrencilerimizi kutluyor, başarılar diliyor ve onları yetiştiren değerli öğretmenlerimize teşekkür eder, konuklarımıza selamlarımı sunarım. Profesör Doktor Mehmet Haberal.
Çaylaklı öğrencilere seslendiği konuşmasındaysa Büyük Önder Atatürk'ün Cumhuriyeti gençlere emanet ettiğini vurguladı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim dediği, Cumhuriyetimize emanet ettiği sevgili gençlerimiz bugün yaşamlarında bir dönemi başarıyla tamamlıyorlar. Bu bağlamda siz saygıdeğer yöneticilerimizi, öğretmenlerimizi, kıymetli gençlerimizi ve değerli ailelerini yürekten kutluyor, yollarının bilimle, akılla, ahlakla ve başarıyla aydınlanmasını diliyorum.
Başkent Üniversitesi Adana Özel Başkent Ortaöğretim Okulları Müdürü Mehmet Emin Kakşa da önce iyi insan olmak gerektiğine dikkati çekti.
Unutmayın, sizler sadece birer mezun değil, ülkemizin umudu ve güvencesisiniz. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, bütün ümidim gençliktedir diyerek ülkemizi ve bütün değerlerini sizlere emanet ederek bu gerçeği ifade etmiştir. İnanıyorum ki sizler de bu umutları ve güveni boşa çıkarmayacaksınız.
Daha sonra Başkent Üniversitesi Adana Özel Başkent Okulları Fen Lisesi birincisi Deniz Baran kürsüye geldi.
Değerli öğretmenlerim, özveriniz için çok teşekkür ederim. Eğitimdir ki bir milleti ya özgür, bağımsız, şanlı, yüksek bir topluluk halinde yaşatır ya da esaret ve sefalete terk eder.
Anadolu Lisesi birincisi Nehir Doğaner de konuşmasında kurduğu Cumhuriyet için özgürce okuyabildiği için Büyük Önder'e teşekkür etti.
Mustafa Kemal Atatürk'e kurduğu cumhuriyetle kız çocuklarının, gençlerinin, kadınların kazandığı, kadınların kazandığı haklar için genç bir Türk kadını olarak önümü açtığı ve ben de varım diyebildiğim için sonsuz teşekkür ediyorum.
Ardından okul birincileri yaş kütüğüne isim plakalarını çaktı.
Bayrak ve flama devir tesliminden sonra mezuniyet sertifikalarını alan öğrenciler, öğretmenleri, aileleri ve arkadaşlarıyla anı fotoğrafları çektirdi. Ve öğrenciler ellerindeki kepleri fırlatmak için birazdan geri sayıma başladı.